Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Uzun zamandır mobil oyun içerikleri paylaşamıyordum ama sonunda vakit bulup sizler için güzel bir liste hazırladım. Bugün özenle seçtiğim on tane harika mobil oyuna yakından bakacağız. İlk oyunumuza bakarsak bildiğiniz üzere Fallout dizisinin çıkmasıyla birlikte oyunu da oldukça popüler oldu. Hem yeni hem de eski oyuncular Fallout serisine geri dönmeye başladı. Ben de özellikle dizi sonrası Fallout'a ilgi duyanlar için mobil platformda bulunan Fallout Shelter oyununu bu listeye eklemek istedim. Fallout Shelter, Fallout oyunundaki sığınak kurma ve yönetimin temel alan bir simülasyon oyunu. Oyunda kendi sığınağınızı kurarak geliştiriyorsunuz ve sığınakta yaşayacak insanları da dahil ederek sığınağınızı genişletiyorsunuz. Tabii ki sığınağınıza dışarıdan yapılacak olan saldırılara karşı savunma yapmanız da gerekiyor. Ayrıca sığınakta yaşayan karakterleri de çeşitli görevlere göndererek ekipmanlar kazanabilir ve karakterlerinizi seviye atlatabilirsiniz. Kazandığınız ekipmanlarla da karakterlerinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Karakterleri güçlendirdikçe daha fazla ve hızlı üretim de yapabiliyorsunuz. Oyun ilk çıktığı dönemde oldukça popüler olmuştu ve eğer daha önce denemediyseniz kesinlikle bir şans vermenizi öneririm. Hem Android hem de iOS platformlarında mevcut olan bu oyun Türkçe dil desteğine de sahip. Gerçekten kapsamlı ve eğlenceli bir oyun. O yüzden daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İkinci sırada strateji oyunları arasında bir klasik olan Age of Empires var. Tahminimce bu oyunu hemen hemen herkes biliyor diye düşünüyorum. Bu oyunun ilk kez mobil platformlara geleceğini duyduğumda gerçekten heyecanlanmıştım. Çünkü zamanında bilgisayarda saatlerce bu oyunu oynardık. Ama tabii ki de bu oyunu direkt bilgisayardaki gibi mobile getirmediler. Mobildeki Age of Empires özellikle ittifak kurma ve diğer oyuncularla savaşa katılma üzerine kurulu. Bu oyunda işbirliği yaparak güç kazanabilir ve dünya genelindeki rakiplerle rekabet edebilirsiniz. Mobil platformda bu tarz büyük çaplı strateji ve şehir geliştirme oyunları oldukça popüler. Eğer bu tarz komplike oyunları seviyorsanız Age of Empires mobil versiyonu ile bu deneyimi yaşayabilirsiniz. Açıkçası ben orijinal bilgisayar versiyonunu direkt mobile getirselerdi tercih ederdim. Ama bu tip oyunları seven oldukça büyük bir kitle de bulunuyor. Oyun detaylı şehir geliştirme, kahraman ve askerlerinizi geliştirme gibi pek çok özelliğe sahip. Ayrıca Age of Empires Mobile Türkçe dil desteğiyle de geliyor. Hem Android hem de iOS platformlarında mevcut olan bu oyunu strateji severlerin kaçırmamasını tavsiye ederim. Üçüncü sırada F P S dünyasının devlerinden Call of Duty Warzone var. Artık bu oyunun mobil versiyonu da mevcut. Eğer bilgisayarda ya da konsolda Warzone'a doyamıyorsanız artık telefonda da bu oyunu oynayabileceksiniz. Bilgisayar ve konsoldaki gibi Call of Duty Warzone mobil versiyonunda da aynı yoğun savaş atmosferi ve oynanış da mevcut. Oyun Android ve iOS kullanıcıları arasında crossplay özelliğine de sahip. Böylece farklı platformlarda arkadaşlarınızla aynı sunucuda oyun oynayabilirsiniz. Oyunun kontrolleri oldukça rahat ve Call of Duty Mobile'daki gibi otomatik ateş modu da bulunduğu için mobil cihazlarda F P S oynamaya alışık olmayanlar için büyük bir kolaylık sağlıyor. Oyunu çok fazla anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Eğer hiç duymadıysanız bu oyunu hem Android hem de iOS için mevcut. Hiç beklemeden direkt indirip deneyin derim.
Dördüncü sırada anime severlerin yakından tanıdığı bir seri olan One Punch Man temalı One Punch Man World oyunu bulunuyor. Bu oyun anime serisinden esinlenerek aksiyon dolu dövüşlerle ilerlemenize olanak veriyor. Oyun içerisinde serinin ikonik kahramanlarıyla karşılaşabilir ve düşmanlarınızla dövüşerek ilerleyebilirsiniz. Dövüş mekanikleri akıcı ve güzel bir şekilde çalışıyor. Bu da dövüş deneyimini daha keyifli kılıyor. Grafikleri kaliteli ve oynanışı son derece akıcı. Özellikle dövüş ve aksiyon oyunlarını sevenler için oldukça tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Oyun Türkçe dil desteği sunmuyor ama Android, iOS ve hatta P C platformlarında ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Beşinci sırada Broyalty var. Broyalty, oyuncuları kapsamlı taktik düşünmeyi ve stratejiyi ön plana çıkartan Orta Çağ dünyasında geçen bir oyun. Oyun geleneksel strateji oyunlarının aksine daha dinamik bir oynanışa sahip, şehir inşa etme, savaş alanı düzenleme gibi unsurları içeriyor. Oyuncular kendi krallıklarını kurarken aynı zamanda kale savunmalarını da yönetebiliyor. Bu sayede oyun içerisinde çeşitli roller üstleniyorlar. Oyun birden fazla evren sunarak geniş bir keşif alanı sağlıyor. Her bir evren kendi içerisinde farklı görevler, düşmanlar ve zorluklar barındırıyor. Oyuncular farklı seviyelerde savaşarak kazandıkları kutulardan kazandığı bir takım ekipmanları kullanarak karakterlerini de geliştirebiliyor. Genel olarak Broyalty orta çağ temalı strateji ve kale kurma oyunlarını seven oyuncular için zengin içeriği ve çeşitli oyun modlarıyla oynanabilecek keyifli bir oyun olmuş. Ayrıca son güncelleme ile de düel modu da gelmiş. Bu mod sayesinde başka oyuncularla da savaşarak ödüller kazanabiliyorsunuz. Broyalty'yi hem Android hem de iOS cihazlarınıza ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Altıncı sırada Skylore var. Skylore açık dünya sunan bir fantezi aksiyon M M O R P G oyunu. Gerçek zamanlı P V P ve P V E savaşlarına dalabilir, özel modda boss savaşlarına katılabilirsiniz. Skylore hem rekabetçi hem de işbirliğine dayanan oyun seçenekleriyle oldukça geniş bir deneyim sunuyor. Ayrıca oyunun grafikleri de çok başarılı. İzometrik bir dünyada güzel tasarlanmış seviyeler ve karakterler ile keyifli bir M M O R P G deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Oyunda altı farklı ırk ve beş farklı sınıf seçeneği bulunuyor. Her sınıfın farklı mekanikleri olduğu gibi yüz elliden fazla yetenek ve çeşitli setler ile de karakter gelişimlerini yapabiliyorsunuz. Zindan keşifleri, canavar dalgalarına karşı P V E görevler ve çeşitli P V P savaş alanları olmak üzere birçok savaş modu bulunuyor. Oyun oldukça keyifli, eğer merak ediyorsanız hem Android hem de iOS cihazlarınıza ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ayrıca bu oyunun Türkçe dil seçeneği bulunmuyor.
yedinci sırada Downlands var. Downlands, Genshin Impact ve bir bilgisayar oyunu olan Enshrouded'ın karışımı gibi bir oyun olarak görebilirsiniz. Temelde açık dünyada hayatta kalma ve üretim odaklı bir oyun. Oyunda kendi evinizi inşa edebilir ve çeşitli düşmanlarla savaşarak seviye atlayabiliyorsunuz. Downlands içerisinde keyifli bir crafting sistemi bulunuyor. Bu sistemle hem ekipman yapabiliyor hem de evinizi geliştirebiliyorsunuz. Genel olarak eğlenceli bir oyun ancak optimizasyon konusunda birazcık sorunları var gibi. Arada bir takım takılmalar yaşayabiliyorsunuz ancak yapımcıların bu sorunları zamanla güncellemelerle düzelteceğini düşünüyorum. Oyun hem çevrim içi hem de çevrim dışı moduyla geliyor. Böylece isterseniz tek başınıza, isterseniz de dört kişiye kadar arkadaşlarınızla çevrim içi olarak oynayabiliyorsunuz. Eğer bu tür oyunları seviyorsanız Downlands'e bir şans vermenizi öneririm. Birkaç eksikliğine rağmen oldukça keyifli bir oyun olmuş. Oyunda Türkçe dil desteği mevcut değil ancak oyunu hem Android hem de iOS cihazlarınızda ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. sekizinci sırada Legend of Jeffin'in var. Bu oyunda üç boyutlu bir aksiyon macera oyunu. Tarz olarak ben PlayStation'da olan Sackboy'a çok benzettim. Güzel ve tatlı tasarlanmış seviyeler içerisinde ilerlemek için bir takım bilmeceleri çözerek seviyeleri geçmeye çalışıyorsunuz. Çok derin bir hikayesi veya komplike bir tarafı yok. Oldukça net ve hareketli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Bu tarz oyunlardan hoşlananları tavsiye ederim. Oyunun iOS sürümü de var diye bu listeye eklemiştim. Ancak bu oyunun şimdilik bir iOS sürümü bulunmuyor. Ama Android kullanıcıları bu oyunu ücretsiz olarak telefonlarına indirebilir. dokuzuncu sırada Pilgrims oyunu bulunuyor. Bu oyunda ünlü ve ödüllü Machinarium oyununun yapımcıları tarafından geliştirilmiş. Pilgrims de benzersiz ve estetik bir tasarıma sahip macera oyunu olarak dikkat çekiyor. Oyunun kendine has mekanikleriyle seviyelerde ilerlemek için bazı bulmacaları çözmeniz gerekiyor. Oyunun ücretsiz sürümü kısa bir içerik sunuyor. Bu içeriği bitirdikten sonra oyunun tam sürümünü satın almanız gerekiyor. Tam sürümünün fiyatı otuz T L olduğu için de bence oldukça makul bir fiyat. Eğer bu tarz bulmaca ve macera oyunlarını seviyorsanız Pilgrims'ı kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Oyun Android, iOS ve P C platformlarında da mevcut. P C için Steam üzerinden satın alım yapabilirsiniz. Farklı bir macera oyunu arayanlar için gayet ideal bir oyun olduğunu söyleyebilirim. onuncu oyun Zombie Gunship Survival. Bu oyun da aslında oldukça eski bir oyun ve eskiden bayağı bir oynadığım bir oyundu. Son zamanlarda oyun araştırırken bu oyuna tekrardan denk geldim ve yeniden oynamaya başladığım için de bu videoya dahil etmek istedim. Oyunda siz meşhur A C yüz otuz uçağının pilotluğunu yapıyorsunuz. Bu uçak ile görevlere giderek askerlerinizi farklı türden zombilerin saldırısına karşı korumaya çalışıyorsunuz. Görevler gittikçe zorlaşıyor ve sizin de silahlarınızı geliştirmeniz gerekiyor. Görevlerden kazandığınız kutularda rastgele farklı farklı silahlar çıkabiliyor. Siz de bu silahları gideceğiniz görevlere göre geliştirebiliyor ve seçebiliyorsunuz. Oyunda ayrıca kendi üssünüz de bulunuyor. Burayı da geliştirebiliyorsunuz.
Oyun oldukça zevkli ve görevlerde siz oyunu oynadıkça daha da zorlaşıyor. Eğer bu tip mekaniği seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eski ama çok başarılı bir oyun. Zombie Gunship Survival'ı hem Android hem de iOS cihazlarınızda ücretsiz olarak indirebilirsiniz.
Need some fire support here. Defend this building.
Evet, bu bölümde sizlerle paylaşmak istediğim oyunlar bunlardı. İçlerinden beğendiklerinizi yine aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yine sizin tavsiye edeceğiniz oyunlar da varsa yine yorumlar kısmında tavsiyelerinizi paylaşabilirsiniz. O halde bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.